Şimdi bu dolandırılma hikayesi tam olarak nedir ya? Onu bir anlatın hele.
Dolandırılma falan yok da amirim. Hatta bu aralar kısmetimiz pek açık şükür.
He.
Yatırım fırsatları düşüyor önümüze hep.
E, ne gibi yatırımlar yengem?
Ben anlatayım mı?
Siz anlatsanız aslında daha iyi olur ama.
Ben ben dinle.
Üç saate toparlar.
Tabii.
Geçen gün Zeytinburnu sahilde oturduk, çekirdek çitliyoruz. Yanımıza bir adam geldi oturdu. Merhaba dedi, dedik merhaba, tanıştık. Meğer adam Çanakkale Köprüsü'nün sahibi çıkmasın mı?
Çanakkale Köprüsü'nün sahibiyle Zeytinburnu sahilde çekirdek çitlerken tanıştınız.
He.
Adam dedi bu devirde köprün var mı? Dedin var.
Öyle.
Vallahi dedi ben git gel gidişlik gelişti çok şeritli köprü işletmekten artık bunaldım, bıkkınlık geldi bana dedi. Ama dedi sizi de çok sevdim dedi.
Evet.
Gel dedi bu gidiş şeritlerinden birini sana vereyim. Hem dedi her şerit değiştirene anında dedi otomatik dedi hesabına para yatar dedi.
Altı hesabı.
Aman efendim lütfen köprüyü aldım demeyin.
Yok amirim, ben çok zeki bir şey olduğum için hemen orada ne dedim?
Ne dedin?
Dedim ki tamamını vermesen almayız dedim.
Dedi vallahi dedi.
He, ben öyle deyince değil mi? Adam panik oldu.
Şaşırttı.
Sizin gibisini ilk defa görüyor tabii.
İlk defa hiç karşılaşmamış bizim gibisiyle.
Evet.
Ben almam deyince o hepsini satmak zorunda kaldı. Bari dedi otobanları dedi bana bırakın.
Siz bırakmadınız tabii.
Ya bırakır mıyım amirim? <laughs> Hey, gaz bulmuşum yormayacağım mı ben?
Evet tabii tabii.
<laughs> Tabii. Öyle böyle derken Çanakkale Köprüsü dahil oradan buraya bütün otobanlar iki yüz bin liraya bağladık.
yüz seksen dedi de biz hak geçmesin diye iki yüz bağladık.
Ehe. Tabii.